Selamünaleyküm kızlar. Birazcık ben süt hazırlayacağım. Ah, zaten kaynıyormuş. O zaman hayatıma diyeyim ki birazcık yoğurt yapsın. Ben yaparım ama yoğurt zaten orada. Tamam. O zaman börek yapsana. Börek de orada. Peki ne yap? İsterseniz size salata yapabilirim. Gerçekten mi? Evet. Anne, salata yapmak için hamura ihtiyaç var.
Salata için hamura ihtiyacımız var, öyle mi?
Evet.
Allah Allah.
Çünkü renkli yapmalı. Yapacak. Çocuklara sürpriz yapacak.
Ha, oyun hamuruna mı ihtiyacımız var?
Evet.
Ha, tamam.
Tabakları da alayım. Belki.